Adım Mustafa Apardı. U19 Beşiktaş U19 takımında oynuyorum. Yaşım 17. Lise 4'e geçtim bu sene. İşte lise 4'te okuyorum. Bayrampaşa'da okuyorum. İnönü Endüstri Meslek Lisesi'nde. Sabah okula gidiyoruz. İşte sonra öğlenleyin idmana geliyoruz. Fazla yoruluyoruz ama işte elimizden geleni gene de yapmaya çalışıyoruz. Futbola mahallede top oynarken işte benim abimin Güngören Belediye Kulübü'ne gitmesiyle işte beni de oraya bir gün idmana götürdüler. Mahallede iyi oynamam sebebiyle. O gün gittim idmana. Oradaki İshak Hoca beni gördüğü andan itibaren direkt babamı aramış. İşte çok beğendiğini, hemen lisansına çıkmasını falan istemiş. Beşiktaş'ta Faruk Hakan Şahin hocam beni izlemiş. O zamanlar işte oyuncu izlemede, 98'in başında değil. Beni idmanlara çağırdı. İdmanlarda işte denenmeye girdim. O dönemde de Kaan Hoca gelmişti daha sezon başında. Kaan Hoca geldi U15'in başına. Kaan Hoca beni beğendi. İşte santrafor eksikliğinden dolayı da beni aldı. Beşiktaş hayatım o zamandan itibaren başladı. U15'te 36 maçta 26 tane gol attım. İlk sezonu çok iyi bir şekilde geçirdim. İşte ikinci senem işte gene devam ettim forvet olarak, sol açık olarak. Biraz şey işte mevkimi değiştirdiler. Sol açıkta oynadım. Forvet arkası falan oynadım. Şimdi işte buradayım. U19 takımındayım. Faruk hocam var başımda. Beni Beşiktaş'a alan hocam şu an benim hocam.
It's not so long ago that the sound hit the nation.
U19 takımında santrafor bölgesinde oynuyorum. Bazen hocam işte maça göre mevkimi değiştiriyor. Sol açığa koyuyor, sağ açığa koyuyor. Hem kanat hem de santrafor mevkisinde oynuyorum. Öncelikle A takım herkesin hedefidir ama yani gerçekçi hedefler koymak lazım insan kendine. Ben Beşiktaş'ta profesyonel olup kiraya gitmek istiyorum ilk önce. İlk hedefim bu. Kiraya gittikten sonra kendimi geliştirip tekrardan Beşiktaş A takımında oynamak istiyorum geri. Hayalimdeki yerler Beşiktaş'ta işte sürekli oynayan bir futbolcu olup işte 9 numarasını almak Beşiktaş'ın. Hayalim bu. Futbola başladığımdan beri 9 numara giyiyorum. Hiçbir zaman da o formayı işte çıkarmak istemedim. Bazen işte kötü gittiğim durumlar oldu. Çıkardım ama onun hırsıyla tekrardan kazandım. Bu dönem de öyle oldu. İşte sezonun başında 9 numarayla başladım ama biraz kötü gidişatım oldu. Tekrardan bu formayı işte 6-7 hafta önce kazandım. Faruk Hoca maçlara yönelik çok iyi çalışmalar yaptırıyor. Yani işte haftaya güzel bir dağılım yapıyor. Maça göre eksiklerimiz neyse o haftaki ona göre çalışmalar yapıyoruz. Özellikle işte ileri bölge, geri bölge, işte savunmayı her seferinde daha da iyi çalıştırıyor. Ronaldo'ya benzetenler oluyor genelde. Ama
Çalışma sisteminden dolayı.
ya çalışma sistemi değil de şut olarak, bir de zaten tip olarak benzetenler oluyor. Ona ben de şaşırıyorum. Bilmiyorum valla.
What's the name of the jam? Say I can feel it. You know you can. I've got my groove on, and I'm ready to go.